Merhabalar Koç burcu dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Haftalık kahve bakımlarınıza başladım. Eğer hala Kasım ayı aylık kahve falınızı izlemediyseniz şurada hemen kartımı bırakıyorum. Oradan aylık kahve falınızı izleyebilirsiniz. Dilerseniz Koç burçları bu hafta neler yaşayacak hemen onun için falınızı yorumlayalım. Tabii öncelikle bu haftanın niyetine sizler için bir tane melek kartı seçeceğim. Bakalım bu hafta melekler neyi bilmenizi istemişler. Kartları karıştırırken şu kart elimden düştüğü için bunu sizlere yorumlamak istiyorum. Kartınız adeta kendiliğinden geldi diyebilirim. Size gelen kart 3. göz çakrası kartı oluyor sevgili dostlarım. Sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli diyor melekler size. Bu kart size aslında şunu anlatmak istiyor. Melekler burada size geleceğinizle ilgili konularda yardım edeceklerini bildiriyorlar. Aslında geleceğinizle ilgili öngörülere sahipsiniz ama yine de böyle bir takım şeyleri gözden geçirdiğiniz bir dönemde olduğunuzu sizlere bildiriyorlar. Burada yapmanız gereken şey geleceğinizde ne istediğinize odaklanmanız olacaktır. Yani hislerinize, rüyalarınıza ve kalbinizin sesine güvenin diyor melekler sizlere. En güzel dileklerimle fincanımı Koç burcu dostlarımın niyetine kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyelim. Hemen şöyle bir bakalım. Dilerseniz sizler de şöyle bir göz gezdirirken ben de sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. Evet, bakın bakalım neler görüyorsunuz. Ben de hemen gördüklerimle tabii ki yorumlayacağım ama şurada sevgili dostlarım ilk olarak gözüme çarpan bir şey var. Bakın kocaman bir balığınız çıkmış. Kocaman bir kısmet Kasım ayında sizlere doğru geliyor. Kısmetinize engel olmak isteyen bir kişi var ama engel olamayacak. Balık artık içeri doğru girmiş. Yani kısmet sizin kapınıza kadar gelmiş olarak görünüyor. Bu hafta inşallah bu kısmetle karşılaşacaksınız diyorum sizlere. Hayırlara vesile olsun. Bakın bence sizler de net bir şekilde o balığın kuyruğunu görüyorsunuz. Tabii ki bu kısmet beklediğiniz bir haber, alacağınız bir haber, belki beklediğiniz para, belki beklediğiniz biri olabilir. Hayırlara vesile olsun diyelim.
Şöyle şuraya baktığım zaman sevgili dostlarım, böyle geçmişte yapmak istediğiniz bir şey bu hafta gündeminizde olacak diyor fincanınız. Bakın burada çok öncelerden beri yapmak istediğiniz bir şeyler var. Belki bir iş, belki evlilik, belki ortaklık, belki tamamen sizin hayalinizle alakalı bir şey. Buna daha önce de çok kez böyle ha yaptım, ha yapacağım durumları içerisine girmişsiniz ama bir türlü yapamamışsınız. Geçmişte bununla alakalı çok planlar yapmışsınız. Bu sefer bu haftanın 5. gününde, bakın hemen burada bir 5 rakamınız çıkmış. Bu haftanın 5. gününde geçmişte yapmak istediğiniz bu şeyle alakalı artık bir adım atacaksınız ve bu yapmak istediğiniz şey her neyse inşallah bu hafta gerçekleştireceksiniz ya da gerçekleştirmeye başlayacaksınız olarak görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Ama nedense böyle yine de bu konuyla alakalı kafanızda bir arayış var. Şu anda belki bunun arayışı içerisindesiniz. Yavaş yavaş haftanın 5. gününe kadar bir netlik oluşacak inşallah kafanızda. Burada sevgili dostlarım, bu planınızı, bu hayaliniz her neyse gerçekleştirirken yapmanız gereken tek şey engelleriniz olsun. Yani odağınız engelleriniz olsun. Önce bu planı gerçekleştirmeden önce engelleriniz neler, bunları bir gözden geçirin. Ondan sonra haftanın 5. gününde bu plan için harekete geçin diyorum sizlere. Biraz üstünüzde nazar var sevgili dostlarım. Farkındaysanız ikide bir dil sürçmesi bende yaşanıyor. Genelde bunu yaşadığım zaman gerçekten o kişinin üstünde büyük bir nazar olduğunu hissediyorum. Çok böyle enerji dolusunuz. Harekete geçeceğiniz bir zaman bakın fincanınızın dibi böyle alev alev çıkmış. Bütün konularla alakalı artık gözden geçirmeniz gereken her neyse hareket içerisindesiniz ama yine de bir takım engeller var. İnşallah bu haftadan sonra bütün engelleriniz ortadan kalkacak ve planlarınız gerçekleşecek olarak görünüyor. Şurada sevgili dostlarım sırtını dönmüş giden biri var fincanınızın dibinde. Bu biraz bu hafta birilerinin sizi yanlış anlayabileceğini sizlere bildiriyor. Özellikle arkadaş çevre ya da sosyal çevresinden birileri sizi yanlış anlayabilir, pireyi deve edebilir. Bu yüzden sakinliğinizi koruyun. O kişi sizi anlayana kadar anlatmak istediğiniz şeyi diretin diyorum. Hatta bu yanlış anlayan kişi Boğa burcu bir kişi dahi olabilir, benden söylemesi.
Bakın dostlarım, burada 3 tane yol var. Bu yollar böyle ardı ardına çizilmiş. Hatta bir tane yolun üstü kapalı ama bu gideceğiniz bir yol değil. Bunlar sizin hayattaki sınırlarınızın yolu. Her ne kadar bir tane yolunuz kapalı olsa da diğer iki tanesi açık görünüyor ve şurada şöyle uçan böyle bir süpürgeye binmiş adeta o yollara doğru gidiyorsunuz diyor fincanınız. Tam o yolların üstündesiniz. Yani bu hafta bazı konularda sınırlarınızı dahi zorlayabileceğinizi, sınırlarınızın ötesinde bir hafta geçireceğinizi sizlere bildiriyor. İki tane haberci kuşunuz var. Bu hafta keza yine çok güzel iki tane haber alacaksınız. Şurada sevgili dostlarım parça parça paralarınız çıkmış. Bu da size diyor ki bütçenize uygun hareket edin. Paralarınız çok fazla bölünüyor. Belki çok fazla kişiye bakmakla yükümlüsünüz. Ya da çok farklı yerlere artık oraya bir ödeme, buraya bir ödeme gibi paranızı parça parça bölmüşsünüz. O yüzden bu hafta bütçenize uygun hareket ederseniz maddi anlamda diğer hafta eliniz güçlenecek diyor fincanınız. Hayırlara vesile olsun diyelim. Yine de ayağımızı yorganımıza göre uzatalım ki böyle bir dönemde bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum ama yapacak pek de bir şey yok gibi görünüyor sizler için. Keza sevgili dostlarım bu hafta yine elinize geçecek olan paralarınızın olduğunu söylüyor fincanınız. Bu parça parça paralarınızın altında böyle ikili ilişkilerden alacağınız paralarınızın olduğunu söylüyor sizlere. Belki bir ortaklık yaptığınız zamanda ya da birileriyle birlikte bir şey için para yatırdınız. Burada hakkınızı alamadığınız bir durum oluştu. Ama bu hafta bu konuyla alakalı ikili ilişkilerdeki paralarınızı alacaksınız. Keza beklediğiniz nafakanız varsa ve onun için bir şeyler yapıyorsanız nafakalarınızı da alacaksınız diyor. Hatta haftanın 3. gününde bununla alakalı artık sesler kulağınıza gelebilir. Hakkınız neyse maddi anlamda ikili ilişkilerde inşallah hayırlı bir şekilde elinize geçecek. Tertemiz bir hafta geçireceksiniz. Hareketli, aktif bir hafta olacak sizler için. Dostlarım beklediğiniz bir şey var. Bir iş var, bir olay var. Tam olarak ne olduğunu kestiremiyorum ama bu beklediğiniz şey her nedense olmamış. Belki bir taşınma, belki bir başvuru ama ya da birisiyle yapmanız gereken bir konuşma. Bunu yapamamışsınız gibi görünüyor. Bunun hatta pişmanlığını da yaşamışsınız diyor fincanınız. Ama bu konu her neyse oh be iyi ki de olmamış, iyi ki de yapamamışım. Böylesi daha hayırlı diyeceğiniz bir hafta oluyor sizler için. Hayırlara vesile olsun.
Hemen şöyle baktığım zaman bir balık kılçığı var fincanınızın diplerinde. Bu da bu hafta tesadüfen elinize geçecek olan bir paradan bahsediyor sizlere sevgili Koç burcu dostlarım. Sanki bu para daha önce sizin hakkınızmış, bir şekilde elinize geçmemiş ya da hiç bu paradan haberiniz yok. Bir anda fırsat olarak karşınıza çıkacak bir para olacak. Hayırlar olsun. Hemen şöyle bir tabağınıza da geçmek istiyorum. Bakalım tabağımızdan sizler için neler çıkıyor. Evet. Dostlarım, bazı akrabalarınıza bu hafta gerçekten ters düşebilirsiniz. Çünkü bu akrabanız her kimse evinizin içine girip çıkıp istemediğiniz tarzdaki olayları, konuşmaları, belki geçmişten gelen konuşmaları tekrar tekrar sizlere getiriyor olarak görünüyor. Bu durumda sizin canınızı sıkıyor gibi görünüyor. Bazı akrabalarınızla, hanenizin içine girip çıkan akrabalarınızla bu hafta aranıza mesafe koyacaksınız diyor tabağınız. Burada yapmanız gereken tek şey bu mesafeyi koyduğunuz zaman sakinliğinizi korumak olacaktır. Haklıyken haksız duruma düşmeyin diyorum sizler için. Hane çevrenizde nankör nankör dolaşan insanlar var. Bunların bir tanesinin adında ya da soyadında O ve C harfi var. Bakın hemen burada çıkmış O ve C harfi, üstünde de bir kedi. Bence sizler de şuradaki muhteşem üçlüyü görebiliyorsunuz sevgili dostlarım. Hemen şöyle bakalım. Hane içinde keza bakın ufak ufak tartışmalar yaşayabilir. Ben bunu sana söyledim. Bu böyle olmalıydı. Bak gördün mü haklıymışım dediğiniz konuları anne babalarla, belki kardeşlerle, belki de evlatlarla yaşayabilirsiniz. Ne diyelim, hayırlara vesile olsun. Bir niyet edin. Belki de aklınızda olan bir niyetiniz var. Bu niyetiniz her neyse kısa bir zamanda gerçekleşecek ve bu niyetinizi de size beyaz tenli bir kadın gerçekleştirecek olarak görünüyor. Hayırlar olsun. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.